Evet. Bilmeden, Allah'ın emrini, hükmünü bilmeden, ben çok basit bir şey söyleyeyim mesela. Mesela bakıyor diyor ki, işte sigara haramdır. Örnek verdim bunu. Zararı demek başka bir şey, haram demek başka bir şey. Bir şeye Allah haram demediyse ona haram diyemez. Söylersen Allah soruyor. Bunu ben mi sana izin verdim, yoksa sen bana iftira mı atıyorsun diyor Allah. Siz diyor kıyamet gününü ne zannediyorsunuz? Böyle konuşurken sen kıyameti düşünmüyor musun? Seni hesaba çekeceğimi düşünmüyor musun? Sen bana nasıl iftira atıyorsun böyle? Ne diyor? Sigara haramdır. Kim söylemiş bunu? İşte öyle söylüyorlar. Hadi bakayım. Bu bir örnek yalnız. Bir şeye Allah haram dememişse, Resulü haram dememişse ama başka biri çıkıp bu haramdır diyorsa evet, ALLAH'A iftira atmış. Ya da Allah ona izin vermiş, sen böyle söyle demiş ona. Allah soruyor, ben mi sana izin verdim, yoksa sen bana iftira mı atıyorsun? Sen kıyamet gününü ne zannediyorsun diye soruyor. Ne zannediyorsun sen? Sen nasıl iman etmişsin hani? Nasıl iman ettiğini söyleyebiliyorsun böyle? Ya da şunu giymek haramdır, şunu giymek helaldir. Evet, bir şeye helal derken, haram derken, o konudaki ayeti bilmiyorsan, o konudaki hadisi, sünneti bilmiyorsan ve sen onu söylüyorsan, sen ALLAH'A iftira atıyorsun. Allah sana sorsa sen bunun hesabını veremezsin. Ne diyor mesela? Düğün salonu haramdır diyor. Zurnanın sesi haramdır diyor. Sen ne söylüyorsun ya? Sen buna nasıl cesaret ediyorsun? Sen böyle söylemekle kendini alim mi zannediyorsun? Sen ALLAH'A iftira atıyorsun. Düğün yemeği haramdır diyor. Evet, şu halaldır, şu haramdır. Evet, Allah soruyor. Bu izni Allah mı sana vermiş, yoksa sen ALLAH'A iftira mı atıyorsun? Bu ALLAH'A iftira atanlar buyuruyor. Kıyamet gününü ne zannediyor? Ayet-i kerimede buyuruyor ki Allah'ın haram kıldıkları bellidir. Evet, yiyeceklerden haram kıldıkları nedir? Leş, domuz eti, kan. Allah'tan başkasının adına kesilmiş hayvan, hayvanın eti. Allah bunlara haram dedi.
Ama biri mecbur kalırsa sınırı aşmamak kaydıyla ondan da yiyebilir dedi. Evet, başka neyi haram kılmış? İçki, kumar, fal okları dedi. Evet. Zararlı demek başka bir şey, haram demek başka bir şeydir. Allah faydalıyla zararlıyı kula teslim etmiş. Onun aklına, iradesine teslim etmiş. Eğer bir şey zararlıysa onun zararını dünyada görür. Haramsa ahirette azabı vardır. Orada Allah'ın gazabı vardır. Bu durumda sen Allah adına hüküm vermiş oluyorsun. Evet, zararlıdır diyebilirsin ama haram diyemezsin. Ya da Allah'ın haram kıldığı bir şeye helal diyemezsin. Allah böyle bir hakkı sana tanımaz. Eğer biri söylerse ilahlık taslamış olur. İnne Allâhe lezû fedlin alen nas. Evet, gerçek şu ki Allah insanlara karşı fazl-ı kerem sahibidir. Onları faziletli kılandır, şerefli kılandır, onu mükerrem kılandır. İnsani. وَلَكِنَّ اَكْسَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. Ama ne yazık ki insanların çoğu şükretmez. İnsanların çoğu Allah'ın kendisini mükerrem kılmasını, faziletli kılmasını anlamamıştır. Teşekkür etmeye layık görmez. Kendini küçümsüyor. Kendini hafife alıyor. Onun için de şükredemiyor. Ya Rabbi, sen bana ikramda bulunmuşsun, beni faziletli kılmışsın, mükerrem kılmışsın deyip şükredemiyor. Kendini küçümsüyor. Ve ma tekunu fi şe'n. Sen hangi işle meşgul olursan ol, ve ma tetlu minhu min Kur'an. Kur'an'dan neyi okursan oku, ve la te'melûne min amel. Ve sizler ne iş yaparsanız yapın, illa kunna aleykum şuhuda iz tufidune fi. Muhakkak ki biz sizin üzerinizde şahit bulunuyoruz.
Hangi işle meşgul olursan ol, hangi işe dalarsan dal, ve ma ya'zibu an rabbik. Hiçbir şey Rabbine gizli kalmaz. Min mithkali zerretin fil erdi ve la fis sema. Göklerde ve yerde zerre kadar, zerre ağırlığınca hiçbir şey. Ve la esgare min zalike ve la ekber. İster o zerreden daha küçük olsun veya daha büyük olsun, hiçbir şey Allah'tan gizli kalmaz ve illa fi kitabin mübin. O apaçık bir kitaptadır. Bir kitapta yazılmamış olsun, levh-i mahfuzda olmamış olsun. Evet, ne buyurdu? Sen ne işle meşgul olursan ol ve sen Kur'an'dan neyi okursan oku. Ve sizler ne iş yaparsanız yapın, muhakkak ki biz sizin üzerinizde şahit bulunuyoruz. Ben seni seyrediyorum dedi Allah. Kur'an'dan neyi okursan oku. Allah okumanı emrediyor. Ben diyor senden bunu bekliyorum. Ne işle meşgul olursan ol, mutlaka Kur'an'ın hükmüne göre yapmanı istiyor ve onu bekliyorum. Ben senin üzerinde şahidim diyor. Hangi işi Kur'an'a göre yaparsan yap, ben senin üzerinde şahidim diyor. Sonra ne buyurdu? İz tufidune fi. Hangi işe dalarsan dal, hangi iş olursa olsun ona dalıp gittiğinde ne demek? Yani sen beni unutsan da ben seni unutmuyorum. Böyle düşünmeyesin. Sen işe dalmış olabilirsin. Ben senin onu hangi niyetle yaptığını biliyorum. O bize gizli kalmaz. Sen unuttun diye ben onu unutmam dedi Allah. Eğer o zerre kadar olsa bile, zerreden daha küçük ya da daha büyük olsa, o yerde de olsa, gökte de olsa, mutlaka onu karşına getiririm dedi Allah.
Evet, son bir ayet daha okuyayım. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allah dikkat edin dedi. Evet, dikkat edin, beni dinleyin dedi yani. Dinle bak ne söyleyeceğim dedi. Allah'ın velilerine kesinlikle hiçbir şekilde korku yoktur. Ve onlar mahzun da olmayacaklardır. Onlar için korku yoktur. Ne gelecek için, ne de geçmiş için ne korkarlar, ne de hüzünlenirler, üzülürler. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Kimdir o Allah'ın velileri? Allah'a dost olanlar. Onlar ki اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا, o iman edenler. O Allah'ı her şeyden çok sevenler. Allah'a karşı sadakatini ispatlamış olanlar. Ve kanu yettekûn. Takva sahibi olmuş olanlar. Kul olmak için kıvama gelmiş olanlar. Kamil manada Allah'ı sevenler, Allah'a karşı haşyet duyanlar, Allah'a karşı edepli olanlar. Evet. Müttakiler. İman etmiş müttakiler. İman etmişler, evet, sonra takvaya ermişler. Veliler. Evet, kul olarak kıvama gelmişler. Lehumul büşra fil hayatil dünya ve fil ahire. Onlar için, onlara dünya hayatında da, ahiret hayatında da müjdeler vardır. Allah onu dünyada müjdeler dedi Allah. Neyle müjdeliyor? Sen benim velimsin. Evet. Dünya hayatında müjde vardır. Bir de ahiret hayatında ayrıca müjde vardır. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın kelimelerinde hiçbir şekilde değişme yoktur. Tebdil olmaz. Allah sözünü tutar. Allah'ın sözü budur.
Zalike huvel fevzul azim. İşte asıl kurtuluş budur. Asıl saadet budur. Allah'a dost olmak, veli olmak, Allah'a vasıl olmak, Allah'a vasıl olmayı istemek. Tekrar tekrar geldi o ayet. Allah'a vasıl olmayı istemeyenler, kıyamet günü Allah'a kavuşmayı beklemeyenler, ummayanlar. Onun için burada kavuşmak için çabasını, gayretini sarf etmeyenler dedi. وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Onların sözü, onların konuşmaları, onların boş konuşması. Evet. Burada وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Allah kavl dedi. Kavl söz demek. Üst tarafta da la tebdile li kelimatillah. Allah'ın kelimelerinde bir değişiklik olmaz dedi. Kelime ile kavl arasındaki fark nedir? Biri kesin söz, hüküm, öteki ise boş kelime demek. Boş konuşma demek. Evet, onların boş konuşması seni mahzun etmesin. İnnel izzete lillahi cemia. Kesinlikle bütün izzet, bütün şeref Allah'a aittir. Sen şerefini Rabbinden alıyorsun, Rabbinle şeref bulmuşsun. Onun için onların o boş konuşmaları seni üzmesin, mahzun etmesin. Huves semi'ul alim. O her şeyi işiten ve bilendir. O onların söylediklerini işitendir. Neden böyle konuştuklarını bilendir. Üzülme sen, dedi Allah. Sadakallahu azim. Allah hepimizi hem dünyada hem ahirette müjde aldığı kullarından eylesin. Müjdelediği kullarından eylesin. Hem dünyada hem ahirette üzülmeyecek, mahzun olmayacak, korkmayacak kullarından eylesin. Allah bizi layıkıyla kendisine veli eylesin. Dost eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.